Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sol. Biliyorsunuz Minecraft'ta binlerce hatta milyonlarca sunucu var. Ve bu sunucular içinde Bedrock sunucusu yani Pocket Education sunucusu oldukça az. Bu yüzden öncelikle resmi sayfaları iyice bir şekilde baktım. Bulamayınca ise TikTok'a girdim. Öncelikle biraz TikTok keşfettim. Derken karşıma şöyle bir video çıktı.
Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap.
Evet arkadaşlar, TikTok'tan sonra eğer keşfetimde herhangi bir video çıkmadı. Bu yüzden TikTok'ta Bedrock sunucu açtım. Yazarak arama kısmına çıkan videoları tek tek baktım.
Survival sunucu 1.2 yeni açılacak mine 3-4 kişi gel.
1.2 yeni açılacak mine 3-4 kişi gel.
Severek oynadığım bir
Severek oynadığım bir
Bakın
Minecraft mobil sunucumda 2 oyuncunun yardım etmeye karar verdim.
Minecraft mobil sunucumda iki oyuncunun yardım etmeye karar verdim.
Şöyle
ve arkadaşlar en sonunda bu sunucuyu gördüm.
yeni başlayan sen de mi oynayacak sunucu arıyorsun?
Yeni başlayan sen de mi oynayacak sunucu arıyorsun?
Bunlar eski. Sunucu çok hoşuma gitti çünkü sayfası çok tanımıyordu ve sunucusu boştu. Şu anda sunucunun en fazla bir arada topladığı oyuncu sayısı 5. Benim için iyi bir sunucu. Öyle, şimdi ise sunucuya geri gireceğim.
Let's go.
Küçük komutlar falan var. Sunucuda hala tek başımayım. Evet. Şu anda sunucudayım. Kimse yok. Gerçekten çok güzel. Sanki sunucu benim için açılmış gibi. Sunucuyu TikTok'ta gördüm. Zaten ilk baştaki videodan da görmüşsünüzdür. Şimdi amacım fidan düşürmek. Çünkü çam ormanı, koyu meşe ormanını bir daha bulacağımı düşünmüyorum ama sunucuda kimse olmadığından dolayı yani bir tane fidan çıktı. Yani oyuncular arası bir ticaret yok. O zaman serinin başından ilk bölümde olmasa şimdi sunucuda kimse olmadan bir tık daha rahat yaşayacağım ama şu anda amacım bir karpuz farmı yapmak olacak.
Fuck. Give me the. Just give it. Just give it to me! Give it to me! Give it to me! Give it to me! Just give it! Damn!
Yok ettim buradaki ağaçları ama çıkmıyor bir tane fidan. Ha.
Abi Sultanbeyli'den 50 tişört.
Şimdi şuradan temel başlangıç için. Şimdi bir tane çalışma masası için. Bir tane kazma için. Zaten şeye gerek yok. Onun dışında 1.20 ile gelen güncelleme ile birlikte artık tekneleri yaparken kürek gerekmiyor. Gerçekten bu çok iyi bir özellik. Çünkü gerçekten fazla odun harcamak yeterince kötü. Bir şey diyorlar şu anda internette biraz araştırdım. Java ile Bedrock'ı birleştirecekler.
Yani şöyle diyeyim, birleştirilirse fena olmaz. Tek sorun PvP gibi oyun modlarında iyi bir adaletsizlik olacak. Çünkü bilgisayardan oynayan kişi mouse sayesinde çok hızlı vuruyor. Yani telefonun ekranına ne kadar hızlı dokunabilirsin ki, mouse bir tık daha yakın. Burası da güzelmiş. Ben şu anda tabii sunucuda koordinatlar açık değil. Zaten bildiğim kadarıyla Aternos'tan açmamışlar sunucu, başka bir uygulama, program. Şimdi şuradan hızlıca bir tane tahta kazma. Ekstra bir tane de herhalde şu ara ekrana bir. Şurada zümrüt görür gibi oldu. Büyük ihtimalle görsel hata. Biraz taş toplayacağım tahta kazmam kırılana kadar. Ah, elhamdülillah. Küçük bir hapşurma. Özellikle ilk bölüm bir toplam 10 dakika olacak. Eğer her gün 10 dakika 10 dakika olacak. Hatta canlı yayın bile yapabilirim. Canlı yayınlar şöyle diyeyim. Canlı yayın 20 dakika olur. Ben o 20 dakikayı kırpa kırpa büyük ihtimalle gene 10 dakikaya düşürürüm. Şuradan crafting'imizi de alalım. Zaten normalde başta bu sunucunun tanıtıldığı videoyu koyacaktım. Sonrasında dedim ki niye birileri gelsin ki, ben tek başıma oynamanın. Evet, buradan taşlarımı topladım. Ay, taş diyorum, kömür. Birazcık daha şuralara bakınalım. Daha sonuçta yükseklik büyük ihtimalle kullandıkları sunucunun, yani sonuçta bir sunucu adresinden açıyorlar. Bunun belki de koordinatları açma özelliği olmaması. Yine de herhalde kendi mod paketlerini yaptılar ama gayet güzel mod paketi olmuş, sağlam olmuş. Şimdi burada da hani şu yavaş ok atan okçular var. Zombi gördüm gibi oldu. Şurada bir zombi görür gibi oldum ama mob doğmuyor mu? Mob doğmuyor gibi. Şu an mob doğması gerekiyordu. Evet. Hem hayırlı olsun hem de geçmiş olsunluk bir durum. Mob doğmuyor. Ama mob doğmaması birlikte hayvan da doğmuyor. Maden yaparken rahat olacak. Yani tek sorun düşmek, uçurumlar vesaire. Hakikaten bakalım. Şaşırdım. Yok. Mesela şuradan düşerken biraz hasar almam gerekiyor.
Yok, onu yiyoruz. Tamam ama açlık barım yok. Ha. Demez olaydım. Haydi. Evet arkadaşlar, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Sonunda bunun gibi büyük bir kara parçası buldum. Şöyle garip, şu anda Hakkari'deyim. Burası İstanbul'umuz, dümdüz. Hakkari, İstanbul. Çok garip. Şu anda tam böyle
Kurdistan'a bakın, Kurdistan'a bakın, bakın, Kurdistan'dır, Kurdistan'dır, bakın hele bakın, cennet gibidir.
yerleşebileceğim bir yeri keşfediyorum. Özellikle istediğim şey kiraz ağacı biyomuydu çünkü bu yeni gelen kiraz ağaçları gerçekten tatlı. Bakalım. Burada Hiroşima'da böyle atlayanlar var, böyle nükleer bombada Amerikanların eline düşmemek için. Şu an açlık barım gittikçe gidiyor. Ne? Şurada yanlış görmüyorsam zümrüt, elmas ve redstone yan yana duruyor. Sorun şu ki demir yok. Sen hiç inandırıcı gelmedi. Yani çok yapmacık duruyor, imkansız. Bu katmanda elmasın çıkması. Büyük ihtimalle burada bir bu sayfanın TikTok hesabı. Burada bir tane geldim. Tekten bu zümrüt mü? Bu elmas mı? Bu redstone mu? Gerçekten bu redstone'muş. Ha? Hayır, taş. Ne oluyor? Bugün ilaçlarımı almayı unutmuşum arkadaşlar. Üzgünüm.
Evet. Şizofreni belirtileri. Ben de boşu boşuna sevindim. Herhalde sunucunun hatası ya da ilaçlarımı almadım. Bak ama ben bir gideyim yemek alayım gerçekten marketten, yoksa gebereceğim. Eşyaları da satılıyor. Ha, biz buradan tamam. Ben yemek alacağıma gelirim. 2 tane ip alırım. Olta için 3 tane mi gerek? 2 tane aldım ben. Şimdi ne yapacağım? Bak, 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 bak. Sopayı da yaptım. Ben yemeğe para vermem. İnşallah balıkçılık oluyordur. He, arazi ne arazisi? Arazi diyor, ne arazisi, ne alaka? Demin crafting table'ı sopayla kırmaya çalışınca garip bir şey dedi ama. Burada da ağaçlar var. Aa, bu seferki ormana. Vay, biri geldi. Sen kimsin? Üye. Vay be, kimse yok. Az. Evet. Bu kadar garip bir şey yok. Benim şizofreni başladı herhalde yine. Şimdi de gayipten insanlar geliyor. Acaba admin miydi? İnşallah balık tutabileceğim. Ay Yusuf. Evet, balık da tutamıyoruz ya. Balık tutmayı garipsin. Tutamamayı garipsin. Hayır, bu olta dibe çakılıyor. Otomatikman dibe batıyor olta. Ben böyle nasıl balık tutacağım ki? Aa. Direkt gidiyor yani. Allah. Kendi paramla dolandırılmak bu olsa gerek. Olmadı, şimdi ben bu oltayı yapamayacağım.
O zaman market deyip yemek alacağım ben. Gerçekten yemekler en ucuzu 85, 75, 70, 65, 65. 65'lik var. Bir pumpkin. Bir tane turta alacağım. Ne kadar doyuruyor? Bakayım iyi mi doyuruyor yoksa kötü mü? Turtadan gidiyoruz artık. 4 açlık barı giderdiğine göre sağlam. Şimdi mesela shell diyeceğim. Kömür satabilirim, taş satabilirim. Mesela bak Ender in VC in VC. Yani sorun şu, buradan istediğim oyuncunun şeyini görebiliyorum, inventory'ni. Şimdi fiyat listesine bakalım. Kömür 2. Tamam ya. Zümrüt blok, kum, toprak, çimen. Nedir var? Karpuzda iyi para var. Şöyle diyeyim, bende bir stek kömür var. Bunu satayım ben direkt. Zaten oyunda bir şey olduğu yok. Shell. Ay, hatalı yazdık. Tümünü. Hayır. Ay, keşke bu geri arayüze dönebilse, böyle tek tek yazmak zor oluyor. Seçerek sat. 3-4 tane cobblestone. Bu eşyadan miktar seçelim. Ne kadar? Tane başı 64 tane sattık. 128. Tamam. Tamam. Sunucuyu baga soktuk. Neyse, birinci bölüm böyleydi. Büyük ihtimalle ikinci bölüme ev falan yapacağım. Şu anda en iyisi buraya yerleşeyim ya. Fena değil. Hem burada direkt maden var. Ya da nereye yerleşeyim siz karar verin. Burası mı? Şöyle çekeyim. Yani siz karar verin, ona göre yerleşeyim. Şöyle bakın, burada düzlük arazi var. Burayı düzleyebilirim. Bak şurası da direkt maden. Burası da çok hoş. Biraz gideyim. Belki hop kömür. Zaten kömür satacağım büyük ihtimalle. Öyle zenginleşeceğim.
Şöyle bakın. Şimdi bir de dağın karşı tarafı var. Orası da gayet iyi. Bir de sunucunun ismini ver. Sunucunun var. Plato muydu, ova mıydı? Ova diye biliyorum ben ama Plato da olabilir. Mesela şuraya da yerleşebilirim. İlerisi var bakın, dümdüz. Gerçekten ileri gibi çekeyim ben. Yaşayamazsınız ama böyle arkadaşınızla oynayacaksınız, güzel. Bakın bu tarafta da ovalar var. Bakalım. Evet, gördünüz ovaları zaten. Böyle sizce nereye yerleşeyim? Dağlık tarafı mı yoksa bu ovalara mı? O zaman bu videonun sonuna geldim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Eğer seriyi beğendiyseniz lütfen like atın, yorum yazın. Ve nereye yerleşeyim? Bir de buradaki sunucunun adı gelsin mi? O zaman görüşürüz.